Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere boşanmış kişilerin bir araya gelmesi için olan işlemi anlatacağım. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın üzerine çiftlerin adlarını nasıl yazıyoruz? Çizgi koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismi. Aynı şekilde karşı tarafında isim, doğum tarihi, anne ismi. Bu kağıdı ekran görüntüsünü alıp, bilgisayardan çıktısını alıp, dediğim yazıları yazıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonuçları Allah'ın izniyle alırız. Arkadaşlar Erçman Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlarla bakımı yapıyoruz. Siz de bu bakımı yaptırmak isterseniz bana Erçman Hocam Instagram kanalından yazabilirsiniz. Bekliyorum. Tek sizden istediğimiz bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kaşık büyüsünün nasıl bozulduğunu anlatacağım. Kaşık büyüsü çok sıkıntılı problemli bir büyüdür. Hep bilinçsiz yapıldığı için farklı zararlar vermektedir insanlara. O yüzden bunu genelde bozurlar. Yani yanlış ellerde yapıldığı için. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Tek yapmanız gereken budur ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen bütün kardeşlerimize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendinize engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.